Ay ben dışarıda yaşıyorum. Benim babam annem yok. Keşke bir tane babam ve annem olabilse de. Bir tanesi bile bana yeter. Ben buralarda yaşaya yaşaya ne yapacağım? Çok düşüyorum, yemeğim de yok.
Hey çocuk.
Ha, merhaba.
Ben senin babanın olalım.
Ciddi misin?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
İlk önce seni bir yıkayayım.
Tamam baba.
İn. Bana da kalk oğlum.
Tamam baba, ben bir ayağa kalkacağım. Ah baba kalktım.
Tamam.
Nerede yıkayacağız beni?
Şimdi gel.
Ay.
Bin.
Baba benim eskiden bir annem ve babam vardı. Onlar trafik kazasında rahmetli öldüler.
Sen bin. Sen bin hadi.
Tamam.
İçine gir.
Bıcı bıcı.
Hop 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 hop.
Baba benim tuvaletim geldi. Çıkar mısın? Tuvaletimi yapacağım. Hayır. Hemen şöyle oturayım. Ah, çişim vardı biraz. Pis, pis. Tamam ben dışarı çıkayım. Baba bana kıyafet alalım mı?
Ne? Tamam sen evde bekle ben gidiyorum.
Hayır ben de seni gelmek istiyorum.
Üf, tamam.
Baba evi kilitleyelim, birisi gelir.
Ben kilitledim.
Tamam baba hadi araba. Araba seni.
Arabam zengindi, dur bakayım.
Senin araban var mı ki baba?
Evet.
Bu ev senin mi?
Evet.
Biz kirada oturmuyor muyuz?
Allah Allah. Çocuğum.
Tamam baba.
Çocuğum neredesin?
Buradayım buradayım baba. Araba? Baba bu bizim arabamız mı?
Arabam var. Evet.
Ben arkaya oturayım, bekle bekle. Tamam. Çocukların arkaya oturması lazım çünkü baba.
Tamam. Ben de.
Kalk kalk. Baba ben okula gidecek miyim?
Evet.
Yuppi. Arkadaşlarım olacak benim de.
Çocuğum burası, hadi gel.
Burası mı? Tamam geliyorum.
Ey bu şuradan bir tanesi. Gel yana.
Yakışıklı oldum değil mi?
Hadi gel.
Tamam bekle baba beni. Ben arkaya oturuyorum. Bekle. Ah oturdum baba. Hadi gidelim. Evimize mi gidiyoruz?
Sen yukarıda gözüküyorsun çocuğum.
Nasıl yani?
Ben de gözüküyor bak.
Ha tamam.
Ben de bakalım.
Tamam ama ben oturuyorum. O hayalet ya. Ama hayat diye bir şey yok.
Var.
Tamam o zaman biz eve gidelim. Boş ver onu.
Baba yemek var mı?
Var dur.
Şu garaja koysaydın arabayı.
Evet açayım.
Baba ben de senin gibi araba sürecek miyim?
Evet büyüyünce.
Tamam baba. Peki ben kapatacağım garajı. Ben kapatacağım.
Tamam.
Çabuk. Kapattım baba gel. Baba nasıl geldin? Hadi baba gel.
Senin odan burası bak.
Bakayım. Bekle, burada merdiven mi var? Şuna bakayım. Burası mı benim odam? Ay balıklar var. Çok güzel. Tamam baba ben burada uyarım.
Hı? Tamam bay bay.
Bekle yemek yiyelim. Yemek benim karnım aç biraz.
Tamam. Ben korktum.
Ben oturuyorum. Gel sen de yemek ye. Baba dondurma yemeyelim bence. Elma yiyelim. Ben şuradan muz alayım.
Neyse.
Muz yiyeceğim ben. Dondurma mı yiyeyim?
Evet.
İlk muz yiyeyim, ondan sonra dondurma yiyeceğim.
Sen.
Tamam mı? Çünkü ilk muzumu yiyeceğim, yemek istiyorum. Çok güzelmiş baba.
Ben şimdi işe gidiyorum. Tamam mı?
Tamam ben dondurmamı sonra yiyeceğim.
Tamam.
İşe mi gidiyorsun?
Evet.
Ama ben de gelebilir miyim?
Evet.
Aa yuppi.
Sen aç hadi. Sen, evet.
Ben mi?
Sen yeni çocuğun.
Açtım. Baba senin hiç çocuğun var mıydı?
Yoktu.
Niye?
Çünkü hep ağlıyordum.
Tamam baba. Hadi binelim.
Dur.
Ben ondan sonra markete gidelim. Yemek alalım oradan.
İşim neresi söyleyeyim mi?
Neresi?
En uzak.
Tamam baba.
Atla gel.
Hey.
Artık ikimiz çalışacağız burada.
Tamam baba.
Gel.
Ben şunları vereyim adamlara. Alın. Alın, yemek istiyor musunuz?
Evet.
Alın.
Koy çocuğum.
Tamam ben hemen koyayım şuraya.
Mesela.
Gelen kişiler burada yemek yiyebilir değil mi baba?
Evet.
Peki ama şunu yanlış koydum. Heh. Baba masaya koyamıyorum. Şuraya koyabiliyor muyum? Bakayım. Yere koydum. Aa koydum baba, koydum baba.
Sen koysan
Peki şunu yesin. Ben şunu şuraya koyayım. Ben yemekleri buraya koyayım o zaman. Aa iki tane koyabiliyormuşum baba. Başka yemeğimiz yokmuş bunun. O zaman baba başka yemek var mı?
var.
Şunu alayım o zaman. Bunu da koyayım. Bunu isteyen gelir burada yer. Hemen şöyle koydum baba. Tam yanlış yere koydum. Baba yanlış yere koydum.
Olsun.
Heh koydum. İşimiz bitti mi? Ben şuraya gidiyorum ama burası tuvalet sanırım.
Evet.
Bilmiyorum. Ay tuvaletmiş. Ha. Baba yerleri süpüreyim mi?
Süpür.
Ama bir tuvaletimi yapayım mı? Öyle süpürürüm.
Dur çocuğum.
Ben dünyacıyım.
Ah yaptım. Elimi de yıkayayım da. Pıs, pıs. Baba ben yerleri süpürüyorum. Neredesin? Baba sen... Aa, burada bir şey yazıyor. Oğlum ben işe gittim. Sanırım öyle yazıyor. Ablaya sorayım. Abla burada ne yazıyor? Ha, baban işe gitmiş. Biraz sonra gelecek. Tamam, ben yerleri süpürüyorum. Her yeri temizledim. Ben hemen şurayı süpüreyim de. Ay. Ay babam biraz sonra gelir buraya. Hemen şurayı temizleyeyim. İşim bitti çocuğum. Hadi sen yemek ye biraz şurada. Tamam abla. Yemeğim? Yemeklerimi yemişler. Hayır. Bunu babama ben yiyeceğim. Biraz sonra gelir. Hemen şöyle.
Ay.
Babam gelsin öyle yerim. Aa baba gelmişsin.
Baksana.
Ha bak senin için yemek yaptım. Yerleri süpürdüm baba.
Baksana.
Hadi gel otur. Baba sen niye yemiyorsun?
Çekilişe.
Baba birisi geldi.
Aa, hemen yerine geç.
Tamam baba. Gel hemen hemen seni niye atıyor ya?
Banlayıcı oyunlarla girmişiz. Benim bakayım.
Tamam onları sil o zaman hemen. Gel yanıma.
Yine banladı.
Güzel bak hemen sen geldin tuvalete git tamam mı?
Ama hep parlıyor, parlıyor, parlıyor. Bence oyunu bitir.
Ha hemen. Öyle olmaz. Bir şekilde bitirmemiz lazım. Gel. Şimdi.
Ama nasıl bitir? Sen tek.
Tamam o zaman. O zaman şöyle yapalım hemen. Bu video bittikten sonra arkadaşlar bu videonun devamını da getireceğim ve like, eğer arkadaşlar 500 like gelirse devamı gelecek diyeceğim.
Bye bye.
Arkadaşlar burada video bitireceğim. Eğer 500 like gelirse bu videonun sonrasını da yapacağım. Görüşürüz.